Merhaba Astar Network Türkiye ailesi, ben Leo. Bugün en değerli ve tek konuğumuz olan Astar'ın Türkiye'nin en iyi kripto bilen insanı Emre Tanış var. Bir alkış alalım lütfen.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Ama çok vallahi iyiyim.
Nasılsın Emre?
Süperim, güzelim.
Tabii süper olacaksın. Astar pump yaptı. Oradan bir para cukkaladın değil mi? Sattın, trade yaptın.
Yok, 1 dolara kadar hodl.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dürüst olacağım. Bugünden itibaren düzenli video atmaya başlayacağız. Hani düzenden kastım ne kadar düzenli olacak bilmiyorum. Ama en azından haftada bir tane atmaya çalışacağız. Hani belki Twitter Space'ler de yaparız birlikte, Emre ile birlikte. Biraz daha aktif olmaya çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz boğa sezonu geliyor. Bugün Emre ile birlikte Astar'da neler oldu? Astar'ın fiyatı bir anda nasıl 23 sente çıktı? Bunun dışında yeni DApp Staking güncellemesiyle neler göreceğiz? Ve en önemlisi Tokenomics'ten sonra ZKVM'in lansmanında neredeyse 2-3 hafta kalmışken neler olabilir? Neden böyle bir fiyat hareketi gördük? Upbit güncellemesi falan fistan, bunları konuşacağız. Öncelikle Emre, ben fiyat hareketliliğinin neden olduğunu çok iyi biliyorum. Belki sen bilmiyor olabilirsin. Bunu da açıkça söyleyeceğim. Bunlarla başlamadan önce senin herhangi bir yorumun var mı?
Abi fiyat hareketi olarak yani bildiğim kadarıyla işte Upbit borsasının listelenme haberi var etkin olarak.
Evet.
Onun Japon tarafının var.
Japon.
Yani en önemli iki sebebi bu diye ben biliyorum. Bilmediğim bir şey varsa ekstra ya dinlersem senden duyarsam güzel olur aslında.
Aslında bilmediğim bir şey yok ama hani ufak bir teknik kısmı var.
Hı,
Onu söylemedik.
hı.
İlk başta Japon kısmını biraz daha açayım. Japonya Başkanı ile görüştü Sota biliyorsun. Burada ileriye yönelik yatırımlar nasıl olur bunu açıkladılar. Ama buradaki fiyat hareketi aslında Japon başkanından öncesinde açıklanmıştı. Buradaki fiyat hareketliliğinin ben temel kısmına ineceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Astar'da DApp Staking diye bir model var ve burada kullanıcıların çok büyük oranı stake ediyor. Ve aynı zamanda şu anda hali hazırda kilidi açık olan Astar'ların, yani dolaşımdaki olan Astar'ların kilidi hani %20'lik bir kısmı açık. Burada şey anlamına gelmiyor. Bunun supply'ı artmamış falan değil. Bunlar zaten kullanıcılar elinden bulunuyor. İsterlerse satarlar. Yanlış anlaşılmasın. Bu kilit açılımı olacak demek olmuyor. Binance'da o fiyatta ama o fiyatlanma hareketi başlanmadan önce çok çok az Astar token'ı listeliydi. Orada da anında şey yaptı. Bir tane market maker girip haberle birlikte full buy yaptı. Dikkatleri üzerine çekti Astar'ın kullanıcıların. Öyle büyük bir hacim döndürdü. Orada bir market maker'ın etkisi vardı.
Evet, bunun ufak bilgisini vereyim öncelikle. Orada bir market maker hareketi olduğunu söyleyebilirim. Yani bu ne anlama geliyor? Market maker'ların aslında Astar'la ilgilendiğini, ileride fiyat hareketlerinin daha yüksek olacağının göstergesi anlamına geliyor. Fiyatlı konuşmamız bugünlük bu kadar yeter. Evet, şimdi yeni tokenomic geliyor dedik. ZK lansmanı geliyor dedik. Bu ZK lansmanı ile ilgili defalarca konuşmuş olsak da ZK ile ilgili lansmanı ile ilgili biliyorsun oradaki işlemlerden sonra kazanılan Ethereum fee ücretlerinden Astar token alıp yakılacak. Burada hani senin ZK tarafında daha uzmanlık alanı olduğu için çok uzun olmadan birkaç cümleyle yani birkaç dakikalık bir açıklama yaparsan kullanıcılar daha iyi nasıl anlayabilir? Bunun Astar'a katkısı neler? Bunu bahsedersen diğer konuya da geçeriz. Emre, sen de söz.
Şöyle söyleyebilirim. ZK teknolojilerinde geçtiğimiz haftalarda DevConnect'e katılmıştım. Orada 5 büyük konu konuşuluyordu. İşte Real World Assets, Account Abstraction, Zero Knowledge, bla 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 böyle konular var. Bunlarla daha fazla ayrıntılı bilgi almak istiyorsanız paylaştığım o tweet'e bakabilirsiniz.
Hı hı.
Ethereum topluluğunun şu anda en çok öncelik verdiği konulardan birisi Zero Knowledge, ZK teknolojileri. Ve şu anda aktif olarak da birçok proje sahipleri bu alana doğru yöneliyor. Layer 1'de aktif olarak proje geliştiren kişiler de Ethereum'un güvenilirliği ve merkeziyetsizliğinden yararlanabilmek için ZK teknolojilerini kullanmaya başladı. Bildiğiniz üzere biz de yakın zamanda Polygon CDK'yi kullanarak bundan faydalanıp ZK EVM'ini çıkartacağız. Şöyle söyleyebilirim. Bu alanda çok fazla hacim ve para dönüyor. Ve bu paralar projelerin çok fazla işine yarıyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Arkasında Consensus firmasının olduğu Linea bu iş etkinliğinde 40 günde kazandığı para ile Starknet'in 400 günde kazandığı para aynı.
Hı hı.
Yani dehşet oranda bir gelir modelleri içeride oluşturuluyor, etkinlik kampanyalar düzenleniyor. Bu yüzden dolayı kullanıcılar bu tarz ZK kampanyalarına çok fazla önem veriyor.
Hı hı.
Yakın zamanda da bizim yeni çıkartacağımız ZK EVM ile birlikte bunun ayrıntılarını henüz paylaşamıyoruz. Bu etik olmaz. Ancak bizi güzel bir kampanya bekliyor. Onu söyleyebilirim. Bu kampanya ile birlikte birçok yeni kullanıcıyı Astar ağına entegre etmeyi de istiyoruz açıkçası. Buradan elde edilen gelirlerle birlikte Bu gelirlerin Astar fiyatına doğru orantılı olarak etkileme ihtimali çok yüksek. Airdrop konusunda, token konusunda bir şeyler diyemem. Ancak buradan elde edilen gelirlerin Astar token'ın yakımında faydalı olacağını yeni tokenomics'te görüyoruz. Genel itibariyle diyebileceğim şeyler bunlar abi.
Anladım. Çok teşekkür ederim Emre.
Ben teşekkür
Hani burada biraz da şunu kastetmek istiyorum ben. Ufak bir bilgilendirme yapmak için bu arada şey yapıyorlar yine Astar Network Türkiye <laughs> kanalına spam atıyorlar kanka.
ederim. Evet. Bu ay çok çektik.
Onun bildirimi geliyor da. Bu ay çok çektik. Şimdi Zekiye tarafından yayınlanmasından sonra burada projelerde biraz kendini göstermeye başlayınca şöyle bir durum olacak. Buradan elde edilen fee'lerle birlikte Astar token'ına bir miktar yakılacak. Hani bununla ilgili ben detaylı belgeler şu an elimde yok ama daha önce paylaşmıştım. Bunu bir dahaki videomuzun konusu yapalım istersen teknik olarak. Hem de bize güzel bir konu çıkar hem de kullanıcılar daha iyi anlar. Buradaki kazanan Ethereum'larla birlikte Astar alındıktan ve yakıldıktan sonra Astar'ın bir burn mekanizması çalışmaya başlayacak. Onun dışında yeni güncellemeyle birlikte enflasyon oranı da %5'e düşecek biliyorsunuz. Aslında Astar şu anda tamamen hamlelerini token ekonomisinin üzerine yapıyor. Yeni tokenomics'ten sonra %5'e düşünce debt staking modelinde de bir faiz oranı değişikliği olacak. %5'e düşecek o da. Bunların kısa vadede çok etkisi olur mu derseniz şöyle bir etkisi olacak. Buradaki projelere giden kazanç da değişikliğe göstereceği için aslında Astar'ın enflasyonu ve token önemindeki hani değerlenmesi daha yüksek olacaktır. Bununla birlikte Upbit güncellemesiyle ilgili ben Upbit borsasını daha önce kullanmadım. Sen kullandın mı bilmiyorum ama Kore tarafında herhalde çok bilinen, çok yaygın olan bir borsa.
Evet. Kore'de çok aktif.
Kore'de çok aktif olan bir borsa. Astar'ın da şu andaki hedefi Japonya'dan sonra Güney Kore'ydi. Güney Kore'de çünkü bir game şeyi var. Hani gaming'in bir başkenti diyebiliriz Güney Kore'de. League of Legends'tan tutun çoğu oyununda, Valorant gibi çoğu oyununda çıkış yeridir Güney Kore. Oraya Astar biraz odaklandı. Buradaki en büyük amaç GameFi sektörünü ele geçirmek. Bununla birlikte buradaki dev şirketlerle Web3 alanında bazı işlemler gerçekleştirebilmek. O şekilde söyleyebilirim. Upbit güncellemesinden sonra da aslında Upbit borsa listelenmesinden sonra da aslında orada güçlü bir hareketlilik oldu. Bunun dışında Sota Japon Başbakanı ile görüştü. Bu aslında çok önemli bir süreçti. Çünkü Sota'nın şu andaki en büyük hedefi Emre, Tamam Sony falan dedik de aslında Japonya'nın içerisine girmek, yani Japonya'da resmi bir kripto haline gelmek. Sota'nın en büyük hedefinin bu olduğu çok açık. Hani buradan ilerleyen süreçte gerçek anlamda resmi bir şeyler geldiğinde belki hani akıl almaz yerlere gelebiliriz. Onu da söyleyebilirim. Hani diyeceklerim benim bu kadar. Hani illa insanların aklında soru olacak. Ne yapmalıyız? Astar almalı mıyız? Vesaire. Fiyatı nasıl? Benim hani şu andaki diyebileceğim bir şey, ben uzun vadeli tutucu olduğum için hani fiyatlar konusunda da konuşmam etik olmayacağı için bir yorum yapamayacağım. Ama hani burada anlamanız gereken şurada 3 konu var. Astar'a yeni tokenomics geliyor. ZK lansmanı ile birlikte, pardon şöyle değil. Yeni tokenomics ile birlikte enflasyon oranı %10'dan %5'e düşüyor. Yani yıllık hani arz arttırımı %10'dan %5'e düşüyor. 2. Yeni debt staking modeli artı ZK lansmanı ile birlikte burn mekanizması daha artıyor ve oradaki %5'lik enflasyon oranını yakacak bir şeye geçmek istiyorlar. Marketingine market hamlesine geçmek istiyorlar. Aslında %5'lik artmak yerine o burn mekanizması ile birlikte yıllık %0 enflasyon düşürmeyi hedefliyorlar. Bununla birlikte 3. Japon tarafı ve Güney Kore. Burada da ise resmi partnerlikleri arttırarak Web2, Web2 tarafındaki büyük market hacmini Web3 tarafına çekmek istiyorlar. Şahsen bana güzel hamleler. Önümüzdeki boğa sezonu için yapılması gereken hamleler. Hani bu boğa sezonu için ben oldukça Astar tarafında heyecanlıyım. Hani sonrasında neler olur? Bu boğa sezonu bittikten sonra onu o zaman konuşuruz. Ama bu boğa sezonu için benim Astar favorim. Bunu çalıştığım için demiyorum burada. Aynı zamanda ben Türkiye tarafındaki kullanıcılara çünkü daha önem veriyorum. Kendi tanıdığım biriymiş gibi gördüğüm için. Diyeceklerim bu kadar. Şu anlık Astar'dayız arkadaşlar biz de. Belki bir dahaki sezonda başka coin'de elçi olurum. <laughs> O zaman görürsünüz beni de, öyle diyebilirim. Emre bir şey diyor mu?
Süper abi. Ağzına sağlık. Gayet güzel konuştun. Debt Staking Vol 3 hakkında konuşalım diyecektim de o aslında çok ayrıntılı bir konu ve ayrıntıları daha fazla yayınlanmadı.
Paylaşmak yasak herhalde şu an ya onu.
İstersen onu başka bir videonun konusu yaparız. Hem daha iyi olur.
Evet. Evet, hem de Neural Chain Staking'i <laughs> anlatırım ben de orada.
Olur. Çok güzel olur abi.
Tamam kanka. İyi bakalım, bir şey diyor musun agalara? Agalara selam.
<laughs> Agalara selam.
Türkiye.
Topluluğumuza selam yani. Hepsi bir tane. Çok teşekkür.